Günler sonra sonunda yeniden toy box aldım. Hem de üçlü paket. Mutluyum. Çok kötü şeyler çıkacak gibi hissediyorum. Çünkü üç kere aldığım paketi değiştirdim. Hepsi de aynı renkte. Video çekiyorum. Banyoya girdim. Şimdi bu var, bu var, bu var. Ben partlı yapan insan değilim kardeşim. Hepsini bir videoda açarım. Bize ters gelir o işler. Şimdi ben hiç sarı açmadım. Sarı açacağım. Bunu. Sarı. Çok sakız kokuyor. Bunun içi de mi şey? Iy. Bu ne oğlum? Ya öf, zenci çıktı. Arkasında da bu var. Bu sakız yapışmış buna. Ay çok korkuyorum şu an. Kötü bir şeyse aboli. <laughs> Buna kırk beş mi kırk altı mı ne verdim yani. Bu... Oha! Oha! Lan! Oha! Bu ne? Bayıldım lan. İşte bu lan. İşte bu. Kilit bak. Bunu böyle kilitliyorsun. Lan bu niye olmuyor? Niye olmuyor bu? Buradan mı çevireceğim? Ya. Niye kilitlenmedi? Ne lan? Sinirleniyorum şu an. Anne sesini kısar mısın? Bunu böyle basıyormuşuz. Ama bendeki niye olmuyor? Niye olmuyor lan bu? Evet. Neyse. Çözeceğim. İnanıyorum. Bu var. Bunların hepsinin sakızları yapışmış içine.
Bu ne lan? Çinli çocuk var. Ya bak. Full bu zenciden mi çıkacak? Bu ne oğlum? Bir sürü güzel şey çıkıyor sana. Bu ne? Bu ne babuş? Gözükmüş. Güzel. Farklı farklı şeyler çıktı. Bu çalışsa güzel olurdu ama. Yani. Ay. <laughs> Keşke bundan bir tane daha kutu alsaydım, neyse. Bak kesin yine zenci şu. Aa! Bu kız çok güzel. Lan yine aynı şey. O kadar set almıştım yani. Bu ne? Neyse, Seram'a veririm. Meç olacağız aşkımla. Bay bay.